Engelli olduğum için bana herhangi bir kurumda iş verilmiyor. Günde on lira kazanıyorum.
Samsun'un Saathane Meydanı'nda ayakkabı boyacılığı yapan Fazlı Türk, günlük kazandığı on T L ile ev geçindiriyor.
altı yedi yıldır bu işi yapıyorum. Günde on lira kazanıyorum.
Yüzde kırk iki oranında engelli olan Fazlı Türk, çalışmak için hangi kapıyı çaldıysa engelli olduğu için o kapılar suratına kapandı.
İş başvurusu bulunduğum yerlerde engellisin diye almıyorlar. Engelli kadromuz tamam diyorlar, kontenjanımız tamam diyorlar. İşkur'da muallakta işte kayıt yapıyor yani. Ondan sonra her yıl tazeletiyor. Engelli olduğum için bana herhangi bir kurumda iş verilmiyor.
Tek çareyi ayakkabı boyacılığı yapmakta bulan Türk, kazandığı on lira ile üç tane çocuğunu okutmaya çalışıyor.
Üç tane çocuklarımı da okutuyorum. Bu işleri yapıp onların geçimini, kendi geçimimi temin etmeye çalışıyorum. E, geçinmek zorundayım. Bu geçimimi de boyacılık yaparak temin etmeye uğraşıyorum. Yetkililerin elimden tutmasını isterim. Bana bir iş vermelerini isterim.